Hepimizin dört gözle beklediği fiyat performans odaklı yeni Radeon R X yedi bin serisi ekran kartları tanıtıldı. Dün yabancı kanallar kutu açılım videosunu çekmişlerdi ama bizler bir gün gecikmeli olarak bunu yayınlıyoruz. O yüzden kusurumuza bakmayın. Kart daha bana on dakika önce geldi. Öncesinde ben kameramı falan her şeyimi hazırladım. Hızlı bir şekilde çekip akşamına yetiştirmek için. İşte huzurlarınızda yeni Radeon R X yedi bin dokuz yüz X T ekran kartı arkadaşlar. İlk defa sizlerle beraber kutu açılımını yapacağım. Daha jelatinini bile, aslında bandrolünü bile sökmedim. E, üstünkörü özelliklerine de değineceğiz bu videoda. E, çok detay veremeyeceğiz, sisteme takılı bir şekilde gösteremeyeceğiz. Ama inceleme tarihi belli. Ayın on ikisinde dört gözle bekleyin muhakkak. Şimdi kutuya baktığımız zaman bayağı küçük boyutlu göründü bana. yedi bin dokuz yüz X T X de aynı boyutlardaymış. Bir fark yokmuş, bunu belirteyim. Çok da ağır görünmüyor ama bayağı sert bir kutusu mevcut. Arka tarafında işte gerekli detaylar falan sunulmuş. Tabii bir barkod falan belli değil. Bunun sebebi sample ürün olmasından kaynaklı. Şimdi falçatamı alayım. Şuradan bir ekran kartını açalım. Daha ilk defa açacağım, bakalım. Şöyle çevireyim kartı. Kapaklı bir şekilde açılıyor kutusu. Hoba, bu ne la? <laughs> Bu ne ya? Bu kadar da küçük beklemiyordum gerçekten. Bayağı süngerli şık bir kutu olmuş. Hiç üstte sticker falan da yok. Minicik bir kart. Kameraya da şöyle göstereyim. Hayret, ben daha büyük bir şey bekliyordum ama markalı kartlarda dev gibi modeller göreceğiz yine, bunu da belirteyim. üç tane sekiz santim çapında fan var. Fanların gövdelerine keşke bir Radeon simgesi eklenseymiş, çok güzel olurmuş. Şöyle fanlarını yakın çekimden de göstereyim sizlere. Kalınlığı yaklaşık iki buçuk slot, şöyle arka kısmından da belli oluyor. Bayağı kalın alüminyum soğutucular yer almış durumda. Şuradaki soğutucuya kırmızı şerit atmaları karta cidden ayrı bir hava vermiş arkadaşlar. Tamamıyla metal malzemeden bir backplate boydan boya devre kartını örtmüş. Özelliklerine yavaş yavaş geçerken güç kısmından biraz bahsedeyim. Mesela Nvidia yeni R T X dört bin serisinde on altı pinlik, e, güç soketlerine geçmişti. Fakat kameradan da şöyle göstereyim. A M D'nin yedi bin serisi ekran kartlarında, e, bildiğimiz standart sekiz pinlik P C I Express güç soketleri devam ettirildi. Elimde bulunan referans yedi bin dokuz yüz X T ekran kartı üç yüz on beş wattlık T D P'ye sahip, yedi bin dokuz yüz X T X ise üç yüz elli beş watt arkadaşlar. Neyse, donanım özelliğine geldiğimiz zaman dünyanın ilk chiplet tasarıma sahip G P U'su var karşımızda. Genelde ekran kartlarının işlem birimlerine baktığımız zaman tek bir silikon yongasına sahip olabiliyordu. Tüm işlem birimleri bunun içinde yer alıyordu. Fakat A M D işlemcilerde olduğu gibi işlem birimlerini bölüştürmüş durumda. Ana G P U çekirdeği beş nanometre üretim sürecine sahip ve diğer işlem birimleri ise altı nanometrelik bir süreçten geçmiş durumda. E, donanım özellik tarafındaysa bellekler birbirinden farklı. Aslında bellekler birbirinden farklı derken yedi bin dokuz yüz X T'de yirmi gigabaytlık üç yüz yirmi bitlik bellek yer alırken yedi bin dokuz yüz X T X'te ise yirmi dört gigabayt G D D R altı üç yüz seksen dört bit bellekler yer almış. Nvidia'nın R T X dört bin seksenine rakip olarak, Geldi zaten o kart özellikle ve bu noktada sekiz gigabayt daha fazla belleğe sahip olduğunu zaten söyleyebilirim sizlere. Acaba performansı ne olacak onu şu an için bilemiyoruz. O yüzden ayın on ikisini beklemek zorundasınız. Kağıt üstteki veriler zaten bayağı göz doldurucu arkadaşlar. Mesela yedi bin dokuz yüz X T ekran kartı iki bin dört yüz megahertz G P U saat hızlarına erişirken Turbo Boost özellikleriyle yedi bin dokuz yüz X T X iki bin beş yüz megahertzlere çıkabiliyormuş. Yani bu muazzam bir değer. Bu sebeple kutu açılımını bir önce bitirip testlere başlamak için can atıyorum ben de arkadaşlar. Bunlar dışında, e, özellikle arka çıkışlarda biraz farklılıklar söz konusu. Biraz değil, bayağı bir farklılık söz konusu. Yakın çekimden kamerama şöyle göstermek istiyorum. Toplamda dört tane, e, görüntü çıkışı yer almış durumda. En başta H D M I iki nokta bir yer alıyor. Hemen sağ tarafında iki tane DisplayPort iki nokta bir ve bir adet de Tip C yer almış. E, bu portun özelliği ise sekiz K'da yüz altmış beş hertz monitörleri destekliyor olması. Tabii öyle bir monitör daha çıkmadı. Şahsen gerekliliği de tartışılır. Ben çok gerekli bulmuyorum ama takdir sizin elbette. Günümüzde kaç kişi sekiz K T V sahibi olabiliyor ki ki sekiz K T V'ler zaten altmış hertz destekliyor. Bunu önceki videolarımızda sizlere göstermiştik. Hali hazırda DisplayPort girişleriyle de sekiz K altmış hertz görüntüyü rahat rahat elde edebiliyorsunuz. Ama A M D bunu da düşünmüş sonuçta. Bunlar dışında gözüme ilişen bir de Stream Core'lar oluyordu. Stream çekirdeklerini biliyorsunuzdur. Nvidia'da karşılığı CUDA çekirdeği oluyor elbette. Açıkçası önceki nesle oranla çok ahım şahım bu stream çekirdeklerini arttırmamışlar. yedi bin dokuz yüz X T'de beş bin üç yüz küsür adet stream çekirdeği varken yedi bin dokuz yüz X T X'te altı bin küsür tane yer almış. Açıkçası içerik üreticileri için bu çekirdek sayıları ciddi önem arz ediyor. Fakat A M D benim tahminimce daha çok oyun tarafına abanmış diyorum ve başka söze de gerek duymuyorum. Bu böyle kısa bir kutu açılım videosu olacaktı. Fiyat kısmı ise zaten en efsane noktası. yedi bin dokuz yüz X T sekiz yüz doksan dokuz dolardan satışa çıkıyor. yedi bin dokuz yüz X T X ise bin dolar olacakmış. Nvidia'da rakibi R T X dört bin seksen ile kıyasladığımda fiyat farkı üç yüz dört yüz dolar civarında olacak. Umarım performansıyla da ön plana çıkar ve bu fiyat farkıyla oyuncuları da sevindirir diyorum ve videoyu, kutu açılım videosunu burada sonlandırıyorum. Çünkü bir önce testlere geçmek zorundayım. Kendinize iyi bakın. Ayın on ikisini bekleyin. Hoşça kalın.